Merhaba, ülkede her gün birini tutukluyorlar ve siyasi gerilimin artmaya devam ettiği süreçler sürüyor. Şimdi dolar T L kırk T L'yi aştı. Hatırlarsanız dolar T L'nin yükselişini özellikle otuz sekiz kırkın üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönün daha sertleşebileceğini konuşmuştuk. Ama Merkez Bankası'nın savunması da devam ediyor. Bu ışıkta baktığımızda yukarı yön hareketinin sürmesini bekleriz. Euro tarafında ise kısa vadeli bir geri çekilme bir on altı yirmi beşe kadar mümkün. Ama bir on altı yirmi beşe gelse bile sene sonunda bir yirmi beş beklentisini sürdürdüğümü ifade etmem lazım. Siyasi krizlerle dolar T L ve Euro'nun yükselmesi sürecek. Bir de ayrıyetten Euro ekstra yükselebilecek. Grafiklerde de zaten yanda görüyor olmanız lazım. Şimdi bunlara baktığımızda yukarı yönlü harekette avantaj halen Euro'da. Geri çekilmelerde fırsat rakamı arıyorsanız bir on altı yirmi beş bence iyi bir rakam olarak karşınıza çıkacaktır diye düşünüyorum. İçeride siyasi krizin azalma ihtimali. Azalma ihtimali var mı diyeceksiniz. Bahçeli'nin açıklamalarında biraz bir olumlu açıklamalar var. Ama bu Bahçeli'nin açıklamasıyla bitmeyecektir. Özellikle savcılık kanadında yapılan bu operasyonlar silsilesine bir son verilmesi gerekir. Hükümetin şöyle bir yapıda olduğunu görüyorum. C H P'yi sıkıştırabildiği kadar sıkıştırma eğilimi sürüyor. Bu tutuklamalarla nereye kadar varacak bilmiyorum ama C H P de bu işten vazgeçecek olarak gözükmüyor. Yani siyaset birbirinin sinir uçlarıyla oynamaya devam ediyor. Bu arada hem piyasalar sarsılmaya hem de faiz indirimi beklentisi azalmaya başlıyor. Bizim amacımız ülkede ekonomiyi düzeltmek mi yoksa kendi içimizde çekişmek mi sorusunun cevabını net olarak yaşayarak öğreniyoruz.